doğal bir cila yapılır onu göstereceğim. Videomda anlatacağım. Malzemelerimiz: birincisi keten tohumu yağı, zeytinyağı ve bal mumu. Evet, bal mumunun yarısını kestim ben. Kavanozuma koydum. Şimdi bunu önceden kaynatmış olduğum suya daha çabuk erimesi için şöyle yerleştiriyoruz. Biraz fazla geldi. Şöyle koyuyoruz. Altını açıyoruz ve bu kendi halinde yavaş yavaş eriyecek. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Ben ne olur ne olmaz diye ikinci parçayı da koydum. Şu şekilde suyumuz kaynıyor. Doğal şekilde yavaş yavaş erimesini sağlıyoruz bal mumunun. Bir 7-8 dakika sonra bal mumumuz tamamen eriyecek ve hazır hale gelecektir. Evet arkadaşlar, az bir parçamız kaldı yağın, bal mumunun dibinde. O da erimek üzere. Bu bal mumu ne için kullanılır? Ahşap zeminlerde, mobilyalarda, bıçakların saplarında çok etkili ve koruyucu bir özelliğe sahiptir. Ve herkesin tedarik edebileceği bir malzemelerden yapılmaktadır. Herkese tavsiye ederim. Çok basit, çok kolay bir yapma şekli vardır. Evet, az zamanımız kaldı. Az bir parça kaldı dibinde. O da eridikten sonra doğal cilayı bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bal mumumuz tamamen eridi. Şimdi ocağın altını kapatıyoruz. Hemen dikkatli bir şekilde Koyuyoruz. Evet, şimdi dikkatli bir şekilde bal mumumuzu, eriyen bal mumumuzu alıyoruz. İçerisine hakiki zeytinyağı ve hakiki zeytinyağı ilave ediyoruz. Ben keten tohumu yağı da koyuyorum. Daha güzel ve daha koyu ve uzun ömürlü bir koruyucu sağlaması için. Sonra bu bal mumunu yavaş bir şekilde dikkatli bir şekilde karıştırıyoruz. Evet. Karıştırdıktan sonra artık soğumaya bırakıyoruz. Şöyle tamamen karıştı. Soğumaya bırakıyoruz. Kendi halinde, doğal halinde soğuyacak ve tamamen kurumuş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi ben dışarıya bıraktım. Havanın kendi normal soğukluğuyla beraber donması için. Şöyle bakarsanız donmuş tamamen. Aşağıdan yukarıya doğru tamamen donmuş. Sadece ortada biraz kısım kalmış. O da donduktan sonra doğal cilamız tamamen hazır olacak. Evet arkadaşlar, doğal cilamız tamamen kurudu. Şöyle ışıkta daha net gözüküyor.
Tamamen kurudu. Şimdi bunu ben bıçak yaptığım için bıçak saplarında deneyeceğim. Parlaklığını ve nasıl koruma özelliği olduğunu göreceğiz. Aynı zamanda bunu deri malzemelerinde de kullanabilirsiniz. Deri parlatma, deriyi koruma, deri dikişlerindeki olan gözeneklerin korunması gibi yerlerde de bu doğal cilayı kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi doğal cilamızı bıçak saplarında deneyeceğiz. Elimize pamuk tarzı bir bez alarak her tarafa yediriyoruz. Evet, görüyorsunuz burası parlak. Burası hala mat. Şu şekilde. Öbür bıçakta deneyelim. Evet, doğal korumayı sağlıyoruz. Bir de derimizde deneyelim. Bunda nasıl etkisi olacak görelim birlikte. Yine birazcık alıyoruz doğal cilamızdan. Belli bir yer yapalım sadece.
Burayı da güzel bir şekilde aşınmalara ve yıpranmalara karşı doğal bir cila oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.